İki mantaliteyle oluştu. Oradaki profille kendimi birbirinden ayırıyorum. Bu şizofrenik bir hareket değil, tamamen olması gereken. Orada bir hem isyan vardı hem de meraklı bir insan vardı. İsyan tarafı şu, herkesin her şeyi bildiği yerde maalesef kimse hiçbir şey bilmediği ortada, aşikar. Çok fazla bilgi kirliliği vardı. Kendi adıma nacizane bunu düzeltebileceğimi, değiştirebileceğimi düşündüm. Meraklı tarafım da şu, ben biraz abartırım. Çünkü anlaşılmak isterim. Kafka böyle der. Ondan da çok etkilendim. Abartılı bir merakım var. Bu merak da beni buraya kadar getirdi. Merakımı da her sabah yeniden tazeliyorum. Aynı amatör ruhla devam ediyorum. Öncelikli stratejim daha detaylıydı. Ama gün geçtikçe bu detaylar daha hap bilgilere ve kısa metinlere döndü ya da yazılara döndü ya da ses kayıtlarına döndü. Bunun da sebebi şu, insanlar uzun şeylerden artık keyif almıyor eskisi kadar. Dünya daha pratik bir hal aldı. Ben de o yüzden daha içeriklerimin kısa olmasına, bilgiye daha çabuk ulaşmalarına ama yönelik yapıyorum. Ancak şöyle bir durum var. Onlara tavsiyem ne diye sordunuz herhalde artı olarak. Tavsiyem şu. Ne olursa olsun kendi fikirlerini bile irdelemekten vazgeçmesinler. Yani kendi kendilerini her insan düşünür. O fikri bile bir gözden geçirsinler. Çünkü yatırım yapana kadarki süreçte para bizdeyken her coin bizim. Her şey bizim. Ama aldıktan sonra ya biz bir tanesi bizim ya da üç tanesi bizim, beş tanesi bizim. O yüzden sonradan değiştirmek yerine öncesinde bir çeşit kendilerini de sorgulamak kaydıyla bir yol seçsinler. Ben sorgulamaktan tarafım. Riskimi şöyle yönetiyorum. Baştaki gibi söyleyebilirim. Birincisi çok düşünürüm. İkincisi aldığım kararı da hemen uygularım. Bu sadece kârdayken değil, bu zarardayken de aynı şey geçerli. Eğer her yaptığımız doğru olsaydı zaten helikopterle semadan aşağı para saçardık. Böyle bir dünya yok. Ben totalde başarıya inanan bir adamım. Totalde günün sonunda ben artıdaysam zaten başarmışım sayarım. Her işlemimin doğru olmasına gerek yok. Risk yönetimi totalde başarı olduğu için başarısız işlemlerimden çok çabuk vazgeçerim. Bir şeyi aldıktan sonra eğer yeterli düşünmeme rağmen ya da düşündüğümü zannetmeme rağmen iyi gitmiyorsa olumsuz şeylerde de çok pratik hareketlerde bulunurum. Olumlularda da çok pratikte bulunurum. Çünkü Stockholm sendromu en tehlikeli şey. Hepimiz aldığımız ürünlerle, coinlerle, ya bu aslında gerçek dünyada da böyle duygusal bağlar kuruyoruz. Bu bağı en aza indirmeye çalışıyorum. Stratejim de bu benim, yani bağ kurmadan tamamen çok düşünmek ve hızlı kararlarla da bu durumu pekiştirmek üzerine. Etkinliklerin tamamına katılmıyorum. Kayda değer olanlara katılıyorum. Kayda değer olanları da tabii ki kendi nezdimde seçiyorum. Bu etkinliklerin faydası ne dersek de bu aslında bir Bir zincir. Önce bizler burada birbirimize istişarelerde bulunuyoruz. Burada kıymetli insanlar var. Burada her şeyi herkes bilmiyor ama birleşince bir Power Rangers gibi, çünkü çocukluğumuzdan örnek vereyim. Birleşince çok güçlü bir hal alıyoruz ama bireysel anlamda çok zaaflarımız olabiliyor. Öğrendiklerimi de tabii ki de yazarak ya da işte Telegram'dan ses kayıtları atarak, yine tırnak içinde kendi fikirlerimle de harmanlayarak insanlara aktarıyorum. Faydası bu oluyor. Aynı şekilde burada diğer arkadaşlarla da etkileşim geçtiğimiz için, onlar da aynı şeyi yaptığı için bilgi daha net ve daha düzgün bir şekilde hatalarımızı da ortaya çıkarabilecek şekilde. Çünkü eğer hepimiz aynı fikirde olursak orada bir hata var demektir. Herkesin de aynı fikirde olmadığını da düşünürsek bu etkinlikler bilgilerin çarpışması, sonrasında da kitleye ulaşması açısından çok kıymetli. Burada bulunmamızın da birinci amacı bu.